Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gözleme yapacağız arkadaşlar. Çok değişik güzel bir tarif olacak. Karıştırma kabıma üç su bardağı un aldım. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ortasını açıyorum. Ilık su ilave ediyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Şimdi tezgahıma alıyorum ve tezgah tezgahımda hamurumu bir güzel yoğuruyorum. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Bezelere ayırıyorum. Hamurlarımızın üzerini kapatalım. Dinlenmeye bırakalım. Yarım demet maydanoz, bir tane yemeklik soğanı ince ince doğruyoruz. Bir çay kaşığı tuz koyalım ve bir güzel karıştıralım. Birinci bezemden açmaya başlıyorum.
Tabela. Benim tabela. Babaanne, sadece düşecek görüyor musun?
Evet aşkım.
Ha, benim için şarkıyı.
Yufkamı açtım.
Evet.
Erittiğimiz tereyağımızı yufkamızın içerisine sürelim. Maydanozlu soğanlı harcımızdan yufkamızın her tarafına gelecek şekilde koyalım. İkinci yufkayı açtım. Yine yağlıyoruz.
Tavamızı ocağımıza alalım. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ koyalım ve kızdıralım. Evet arkadaşlar, gözlemelerimi bu şekilde pişiriyorum ve ikinci gözlememi tavama alıyorum. Evet, gözlemelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi misler gibi de oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, dayanamayanlar bile var. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.